Esra Erol'da akılalmaz olay. Duydukları karşısında ağlayarak stüdyoyu terk etti. Eşimi çalışıyor sanıyordum amcamın geliniyle. Atv ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına Samsun'dan katılan 4 çocuk annesi Emine Alkuş, "Eşim Antalya'da çalışıyor sanıyordum, amcamın eski gelini Zülfiye Kayaoğlu ile birlikteymiş" diyerek Esra Erol'dan yardım istedi. Emine Alkuş'un başından geçenleri anlatmasının ardından eşi Sinan Alkuş ve Zülfiye Kayaoğlu, canlı yayına bağlanarak herkesi şoke eden açıklamalarda bulundu. Emine Hanım ise duydukları karşısında ağlayarak stüdyoyu terk etti. İşte detaylar. Esra Erol'da programına Samsun'dan başvuran 4 çocuk annesi Emine Alkuş, eşi Sinan Alkuş'un ihanetine uğradığını belirterek boşanmak için Esra Erol ve ekibinden yardım istedi.